Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi vav-ı maiyeden sonra vakı olmuş. Vav'dan sonra vakı olmuş ama acaba mef'ul ma'h mı olacak, ma'tuf mu olacak meselesi var.
Hı hı.
Tamam mı? Bununla ilgili Musannif bize tafsil yapacak şimdi. Tamam mı? Evet, şimdi ne zaman ki mücmelen söyledi bize mef'ul ma'an amili lafzi de olabilir, manevi de olabilir. Değil mi? Lafzi olabilir, manevi de olabilir. Tamam. Şimdi bunu tafsil ediyor. Detaylı bir şekilde bize anlatacak. Fein kâne, eğer olursa, buradaki kâne tam fiil kabul etmiş. Ey vucide diyor Molla Cami.
Hı hı.
Eğer mevcut olursa, ve in vucide el fi'lu, yani fiil olursa, fiil bulunursa. Ey yani ne demek? Ma yedülle alel hadesi. Hadese delalet eden. Tamam. Faale hadese delalet eden bir şey olursa, o zaman bak hadese delalet eden bir şey deyince o fiil ne oldu? Genişledi. İsmi fail de olabilir, ismi mef'ul de olabilir yani.
Hı.
Sıfat-ı müşebbehe de olabilir. Hadese delalet eden bir şey olursa manevi fiil değil yani. Tamam mı? Lafzi fiil dediği zaman demek ki lafzi fiil darabe gibi fiil, daribun gibi ismi fail, medrubun gibi ismi mef'ul, hasenun gibi sıfatı müşebbeh olabilir. Onun için şarih tefsir ediyor. Ey ma yedulle alel hadesi.
Hı.
Yani lugavi fiil. Hades manasına delalet eden bir lafız eğer olursa, tamam mı? Peki idâ kânel emru kezâlik feye'ummu zâlike, bu ne yapıyor?
Kapsıyor.
Kapsıyor neyi? El fi'le. Fiili kapsıyor. Darabe. Vesmeyil faili. He? İsmi faili.
Hı.
Ene sairun ve zeyden. Ene sairun. Ene sirtu ve zeyden. Ene sairun ve zeyden. Ene esiru ve zeyden. Ene esiru, ben yürüyorum, gidiyorum ve zeyden, Zeyd ile beraber.
Hı.
Ene sairun ve zeyden. Tamam.
Ha.
Amili sairun ismi fail. Vel mef'uli. İsmi mef'ul. Buna da şamil. Ene medrubun ve zeyden. Ene medrubun ve zeyden. Ve daha neyi kapsıyor? Ve sıfetel müşebbehete. Sıfat müşebbeheyi de kapsıyor. O vel mef'uli niye mecrur okuduk? Vesmeyil faili vel mef'uli.
O şey ya. Hı.
Yani vesmeyil faili vel mef'uli.
Ha.
Yani ne demek? Vesmel faili vesmel mef'uli yani.
İsmel mef'ule.
Anlaşıldı?
Ha.
Ve sıfetel müşebbehete. Ene zarifun ve bekran. Ene ben zarifun. Zarifim. Kiminle beraber? Ve bekran. Bekir ile beraber. Peki daha neyi kapsıyor? Ve gayraha. Ve Gayraha yani gayre hadil mezkurat kel masdar.
Nasıl? Naam.
E'cebeni seyru Zeyden ve Amran. Anlaşıldı?
Naam.
Lafzan, lafız fiil olursa yani hale kevni melfuzan, melfuz olduğu halde. Tamam mı?
Hı.
Yani bu hadese delalet eden o fiil veya şibi fiil ne olduğu halde? Melfuzan, melfuz olduğu halde. Telaffuz edilmiş olduğu halde. Tamam mı?
Hı.
Hale kevni melfuz. Ve caze vel halu yani vekad caze. Tamam. Şimdi bunu vavu haliye kabul edebiliriz. Ve caze halbuki caiz olduğu halde el atfu atıf da caiz olduğu halde. Veyahut da o şeye şart fiiline de şarta da matuf olabilir.
Şart.
Tamam mı? Fe in kâne ve caze. Lafzen olduğu halde bir fiil veya şibi fiil olur. Melfuz olan fiil veya şibi fiil olur. Ve caze ve caiz olursa tamam mı? Ne demek caiz? Lem yecip yani. Vacip değil ise. Vacip olmadıysa el atfu. Atıf yapmak da vacip değil. Caiz. Mümkün yani. Atıf yapılabilir. Tamam.
Hı.
Atıf yapmak mümteni değil. Tamam. Atıf yapılabilir. Atıf da yapılabilir. Atıf yapılmaya da bilir. Yani vacip değildir. Ve cazel atfu. Atıf da caiz olduysa ne demek yani? Lem yecip. Vacip olmadıysa. El atfu. Atıf vacip olmadı. Ve lem yemteni. Mümteni de değil. Yani atıf yapılabilir. Mümkün. Atıf da yapılabilirse. Şimdi bak bununla tefsir ettik bunu. Dolayısıyla fela yentakilu hadel kelam. Bu kelam ne yapmaz?
O zaman.
Bozulmaz. Neyle? Bimisli. Darabtu Zeyden ve Amran. Burada darabtu Zeyden ve Amran mef'ul ma olmaz. Niye? Çünkü burada atıf vaciptir. Tamam. Li vücubil atfı. Atıf burada vaciptir. Burada ve Amran nedir? Ma'tuftur. Zeyden ma'tufu aleyhtir. Li vücubil atfı. Atıf vacip olduğundan dolayı fihi. Bu misalde atıf vaciptir.
Ya
Tamam.
Hı hı.
<clears throat> Peki eğer mef'ul-ü ma'ahte amil olacak o melfuz olduğu halde fiil veya şibi fiil olur ve atıf yapmak da mümkündür. Yani atıf yapmak vacip değil. Mümteni de değil. Tamam mı?
O zaman fel vechani iki veci caizdir. Fel vechani iki veci caizdir.
Geç.
Bu cevabı şarttır yani. Tamam mı? Fel vechani iki veci caizdir. Ne demek? Ey yani el atfu atıf caizdir. Tabi bu ne oluyor o zaman? Ce'lul vavi lil atfi. Vav'u atıf için kılıyorsun. Fehineydin yekunu ma ba'de matufen ala ma kableha.
Hı.
Değil mi? O zaman mabadi vav'dan sonraki ne oluyor? Ma kabline matuf oluyor. Liyennel aslı fiyâ böyle atıf yani. Atıftır zaten. Ve nasbu nasip da caizdir. Ne üzerine nasip caizdir? Alel mef'uliyeti. Tamam mı? Yani ala en yekune mef'ulen ma'ah. Mef'ul ma'a olmak üzere nasip da nedir? Caizdir. Fel vechan iki veci nedir? Caizani, bu ikisi caizdir. Yani matuf da yapabilirsin. Vavu atıf harfi yaparsın. Mabadini de matuf yaparsın. Bu caizdir. Vavu ma'iyye yaparsın. Mabadini de mef'ul ma olmak üzere mensup yaparsın. Bu ikisi caiz olur. Şimdi örnek verelim. Nahvu. Ci'tü. <clears throat> Ci'tü. Ben geldim. Ene ben. Ene ben. Ve Zeydun ve Zeyden. Tamam. Ve Zeydun ve Zeyden. Burada ne olmuş? Atıf caiz olmuş. Niye? Çünkü damir merfu muttasıla bir şey atıf yapılacağı zaman munfasılla ne yapılır? Tekit etmiş. Veya ci'tü ben geldim. Ci'tü ben geldim. El yevme bugün. Bugün ben geldim. Ve Zeydun ve Zeyden. Anlaşıldı? Ve Zeydun ve Zeyden.
Hı hı.
Ci'tü ene ben geldim. Ve Zeydun ve Zeyden.
Hı.
Ci'tü el yevme ve Zeydun ve Zeyden. Gördün?
Tamam.
Atıf da caiz. Şimdi bakıyoruz. Fe inkâne eğer olursa el fi'lu fiil olursa. Tamam mı? Fiil olursa. Yani ey ma yedül alel hades. Hades manasına delalet eden fiil veya şibi fiil olur. Ne oldu halde fiil olursa melfuzan. Bak melfuz. Melfuzdur. Tamam. Ve cazel atfu. Atıf da caiz olursa caizdir atıf da. Değil mi?
Evet.
Atıf vacip değil burada. Mümteni de değil.
Zeydun ve Zeydun.
Mümkün. Atıf yapılabilir. O zaman fel vechani caizan.
Yani.
İki veci caizdir. Bir ref'i. Ref ile yani Zeyd'i merfu yaparsın alel atfi. Yani binaen ala en yekune ma'tufen ala damiril merfu'il muttasili.
Hı.
Zamir merfu muttasıla matuf olmak üzere merfu yaparsın. Tamam mı? Zamir merfu muttasıla matuf olmak üzere merfu kılmak caizdir.
Peki. Ve zeyden bin nasbi. Ve zeyden, zeyd diye okumak da caizdir. Ve zeyden bin nasbi, nasb ile okursun. Ne üzerine? Alel mef'uliyeti. Ne demek? Ala en yekune mef'ulen ma'ah. Mef'ulun ma'ah olmak üzere mensub olması caiz. Çünkü ben geldim, Zeyd de geldi. Yani gelmekte ikimiz eşittir. Beraberiz. Ve illa eğer böyle olmazsa, şimdi iki şeye dikkat et burada. Ve illa ne demek? Ha, ve illa eğer böyle değil ise ne demek yani? Evet. Mef'ulun ma'ahta amil olan fiildir. Fiil ama lem yecuz el atfu. Yani vav'un mabadini makabline atfetmek caiz değil. Bel yemteni'u.
Hı.
Bel yemteni'u el atfu. Atıf mümtenidir. Limanin bir maniden dolayı atıf mümteni olursa taayyenen nasbu. Tamam mı?
Ne?
Taayyenen nasbu, nasıp sabit olur artık. Nasip gerekli olur, ortaya çıkar. Yani nasbu mabade ala ennehu mef'ulun ma'ah. Tamam? La vece siva.
Hı.
Tabi cumhura göre burada nasip muhtardır. Dolayısıyla vacip değil. Yani ha. O zaman taayyenen nasbı biz ne anlıyor? Taayyün istihsani yani. Güzel olan nasb olmasıdır. Tamam mı? Nasb olması. Nasbın sabit olmasıdır. Ama bir adam çirkin olarak yine o vav'ı atıfe yapıp da Zeyd'i zamir merfu muttasıl atfetse eder. Eder ama müstahsen değil.
Evet.
Güzel değil. Anlaşıldı?
Evet hocam.
Evet. Mislu ci'tu ve Zeyden. Feteayyene hauna en yekune Zeyden. Zeyd'in olması mansuben ala ennehu mef'ulun ma.
Mah.
Fe innel atfe. Çünkü atıf yani Zeyd'in zamir merfu muttasıl atıf edilmesi fihi burada bu misalde mümteni'u. Mümtenidir. Niye mümteni? Li'ademil fasileti beynehuma. Aralarında fasıla olmadığı için.
Hı.
La fasıla bulunmuyor. Bir tekidin. Tekitle fasıla bulunmuyor. Ene diye bir şey gelmedi oraya. Değil mi? Bir tekidin. Tekid ile. Peki tekit neyle oluyor? Bir damiril merfu'il munfasil. Değil mi? Zamir merfu munfasılla bir tekit meydana gelerek bir fasıla meydana gelmemiş. La bir tekidil muttasıl yani muttasıl zamir ne yapılmış?
Ha.
Tekit edilmemiş yani. Ha. La tucedül fasiletu yani o fasıla bulunmuyor. Elleti o fasıla ki tekün oluyor. Bir tekidi damiril merfu'il muttasıl zamir merfu muttasıl tekit edilmesiyle bil munfasili.
Hı.
Munfasıla tekit. Ci'tü ene.
Böyle bir şey yok. He? Ve la bi gayrihi. Aralarına zarf marf fasıl girer.
Bir şey de girmiyor.
Ci'tül yevme olsa o zaman ve zeydün ve zeyden. İki veci caiz. Burada ne zamir merfu munfasılla tekit olmuş ne de başka bir fasıla girmemiş. Zamir merfu muttasılla matufun arasına girmeyince atıf ne oluyor? Mümteni oluyor. Taayyenen nasbu.
Nasıl? Hı.
Ala ennehu mef'ulun ma. Mef'ul ma olmak üzere nasip taayyün etti. Anlaşıldı.
Evet.
Ve in kâne, eğer olursa, yani ve in vucide el fi'lu, eğer o fiil olursa, yani ma yedülle alel hadesi, o hadese delalet eden lafız olursa, ister bu istilahi fiil, ister ma'nen olduğu halde olursa, mana cihetiyle olursa, lafızda yok. Tamam?
Hı.
Lafızda yok. Mana olarak varsa, mana cihetinden, manen temyizdir veya haldır. Eğer ki kâne-i nakıs fiil kabul edilirse haber. Yani emran maneviyen, bak manevi bir iş olursa, müstenbatan, müstahracen, çıkartılmış, elde edilmiş, nereden? Minel lafzı. Lafızdan istinbat edilen manevi bir iş olursa, orada mef'ul ma'taki amil, tamam mı? Ve caze ve caiz de olursa,
Ha.
yani ey lem yemteni, mümteni değilse el atfu atıf, yani vavun mabadini makabını atfetmek mümkün de oluyorsa, değil mi? Mümteni değil, mümkün ise taayyene, tamam mı?
Hı.
Taayyene yani uhtire. Taayyün eder, tercih edilmiş olur. El atfu, atıf tercih edilir. Tamam mı? Niye atıf tercih ediliyor? İllet. Haythu. Çünkü la yahtemilu kelam ihtimal etmez ala amelil amilil manevi, amili manevinin amel etmesine kelam ihtimal etmez bila hacetin. İhtiyaç yokken. İhtiyaç yokken niye manevi bir amil amel etsin?
Hı.
Ma'a cevazi vecin ahar. Başka bir veci caizken. Başka veci caiz ne? Atıf. Atıf caizse taayyenel atfu. Anladın?
Hı hı.
Atıf mümteni olursa o zaman mef'ul ma, yani o manevi amili amil kılacağız. Anlaşıldı?
Evet.
Ve o veci ahar nedir? El atfu. Atıftır yani. Atıf mümkünse atıf yapılır. Anlaşıldı? Örnek. Nahvu. Mali Zeydin ve Amrin. Bak mali Zeydin. Zeyd'e ne oluyor? Ve Amrin.
Ve amrin. Tamam. Zeyd'e amra atfetmek mümkün müdür? Mümkündür. O zaman niye ve amran diye onu mef'ulü ma'ah yapacaksın yani?
Mümkün. Hı hı.
Atıf mümkünken atıf tercih edilecek. Ve illa yani ve illa hayır böyle olmazsa evet yine mef'ulü lehte mef'ulü ma'ahte amil emri manevidir. Manevi olan fiildir. Lafızda olmayandır. Hadese delalet eden bir şey var ama mana olarak lafızdan mana olarak o emri manevi olarak istinbat edilmiş ve atıf da caiz değil. Atıf da yapan o zaman bir vecih kalmadı ki. Ne yapacaksın?
Tayin nasıl?
Mef'ulü ma yapacaksın.
Ma.
Mensup yapacaksın. Ya. Ve in ne demek? Ve in lem yecuz el atfu atfu ma ba'deha ala ma kableha ma ba'dini ma kablini atfetmek caiz değil ise bel imtene al atfu atıf mümteni olmuşsa atıf yapamazsın. Atıf mümkün değil ise tamam mı? Atıf mümteni olmuşsa efendim atıf mümteni olmuş, atıf yapmak caiz değildir. O zaman taayyenen nasbu nasıb taayyün eder. Tamam?
Hı hı.
Evet, oradaki vav ma'a manasında olur. Ma ba'de de mensup olur. Ala ennehu mef'ulun ma'a. Ne için mef'ulun ma'tır? Lil amilil manevi.
Manevi.
O manevi amilin mef'ulun ma'ı olur. Haythu çünkü haythu illettir. Haythu çünkü la vece sivahu. Nasıptan başka bir vece ihtimal yoktur.
Ece yok.
La vece sivahu. La vece vece yoktur sivahu. Siven nasb yani. Madem ki ekva ile amel müteazzir olmuş, mümteni olmuş, o zaman zayıf olan amil amel eder ve o vavun mabadi mef'ulun ma'ah olmak üzere mensup olur. Anlaşıldı?
Hı hı.
Peki şimdi örnek verelim ona. Nahvu. Maleke ve Zeyden. Maleke ve Zeyden. Şimdi burada Zeyd. Sen bunu ben kefa atfedeceğim dediğin zaman zamiri mecrurdur. Zamiri mecrur muttasıla bir şey atıf yapılacağı zaman evvela u'idel hafız.
Hı hı.
Ceredici ne yapılması lazım? Oraya. Var mı Zeyd'in başında? Harfi cer? Yok. O zaman ve Zeyd'in diyemezsin. Ve Zeyden. Ve ma şe'nuke. Senin halin ne? Ve amr amr. Bak bu iki tane örnek getirdi. Niye? Çünkü car, harfi cer de olabilir, muzaf da olabilir. Şanuke'de de muzaf var. Zamir mecrura bir şey atıf yapılabilir. U'idel hafidu. <coughs> Cer edici ne yapılır? İade edilir. Fe innehu imtena'al atfu. Burada vavun mabadin atıf mümteni olmuştur fihima bu iki misalde.
Hı hı.
Niçin? Li'ennel atfu ala damiril mecruri. Zamir mecrura atıf yapmak ister harfi cerle mecrur olsun, ister izafetle mecrur olsun. Zamir mecrura atıf yapmak bila iadetil carri. Cer ediciyi tekrar etmeden atıf yapmak gayru caizin. Bu caiz değildir. Tamam.
Bu birinci misal illeti.
Evet. İkisinin de.
Ha.
İkisinin de.
Tamam.
Kaftır ya. Kafırda lekede ke zamir mecrur muttasıl. Harf cerri ve ma şanuke oradaki kaf o da zamir mecrur muttasıl. Şanı muzaf ke muzafı ile.
Güzel.
Zamir mecrur muttasıla bir şey atıf yapılacağı zaman hafız ne yapılacak? Sen eğer Amr'ı atıf yapacaksan ne diyeceksin? Veli Zeyd'in ve şanu Amrin ve ma şanuke ve şanu Amrin ve şanu Amrin diyeceksin.
Ha.
Heh, öyle. Yoksa olmaz. Anlaşıldı.
Evet.
Gayrı caiz değildir. Niye caiz değil? Çünkü hafız yani cer edici ne yapmamış orada? Efendim tekrar etmemiş, iade edilmemiş.
Tekrar yok.
Velem yecüz. Şimdi bir mukadder soruya caiz cevap veriyor. Diyor ki evet zamir mecrura atıf caiz olmadı. Değil mi?
Hı hı.
İsme niye caiz olmuyor yani? Şe'ne olsun, şan kelimesine olsun. Ha, diyor ki velem yecüz caiz olmadı. Atfu amr, amrın atıf edilmesi ale şan, şana da atfedilmesi caiz değildir. Ve amrun denilmesi de. Niye? İz es-sualu an şenima onların şanından sual. Tamam mı? O ikisinin şanından sualdir burada. La an şe'ni ehadima. Onlardan bir tanesinin şanından sual edilmiyor ki. O zaman sadece ma şanuke senin durumun, şanın, halin nedir? Ve amrun ve amr. Amrın da şanından sual ediliyor. Senin ve Amr'ın her ikinizin durumu nedir? Yani şanı nedir, hali nedir? Sen şe'ne atıf yaparsan o zaman Amr'ın şanından sual edilmiş olmuyor.
Hı hı.
Tamam mı? İz sebebi es-suali sual an şe'nihima. Her ikisinin şanından, durumundandır. La an şe'ne ahadima. Bir tanesinin değil. Bir tanesinin şanından da ve nefsil ahir diğerinin kendisinde. Hayır. Amr'ın da kendisinden sorulmuyor. Amr'ın da halinden sual ediliyor. Anlaşıldı? O zaman şe'ne de atıf yapılamaz. Ve innema hakemna. Şimdi o yan tarafı geçmiş sizde metinde. Dikkat edin onu alın. Ve innema hakemna. Biz hüküm verdik. Neye? Bi maneviyetil fi'li. Fiilin manevi olduğuna hüküm verdik fi hadil emsileti. Bu gibi misallerde. Yani maleke, maşenuke gibi yerlerde fiilin manevi olduğuna hüküm verdik. Tamam mı? Bu gibi yerlerde. Liennel ma'na, çünkü bunların manası nedir? Ma tasna'u ma tasna'udur. Ma tasna'u. Maleke ey ma tasna'u yani. Sana ne oluyor ma tasna'u? Ama ma tasna'u demektir. Ve ma yumatiluhu veya bunun benzeridir. Ne demek? Benzeri. Benzer fiilde takdir edilebilir. Mesela ma Ma tesna'u. Sen ne yapıyorsun? Ma tulabisu. Nedir? Nedir mülabesetin ne? Durumun ne? Ve amran. Amrla beraber halin durumun nedir? Tamam.
Hı hı.
Femana ma şanuke ve zeyden. Bak bunun manası ne demektir? Femana ma şanuke ve zeyden. Zeyd ile beraber senin ahalin nedir? Ey ne demek? Ma tesna'u ve zeyden. Bak ma tesna'u ve zeyden demektir. Zeyd ile beraber senin yapa geldiğin şey ne? Ne yapıyorsun yani?
Hı.
Ve mana maleke ve zeyden. Maleke ve zeyden demek ne demektir? Ma tesna'u ve zeyden. Sen Zeyd ile beraber halin, durumun nedir? Nedir halin? Ne yapmak? Ne yapıyorsun yani? Ve mana mali Zeydin ve Amrin.
Diğerlerinin de aynı takdiri.
Bak mali Zeydin ve Amrin, bu da ma yesna'u Zeydun ve Amrun demektir bak.
Hı
Ma yesna'u Zeydun. Zeyd ne yapıyor? Zeyd ne yapıyor ve Amr ne yapıyor? Anlaşıldı? Orada atıf.
hı.
Peki. Ondan sonra ne geldi? Es-sadisu el-hal. O mudur?
El hal. Naam.
Hale geldik. Hadi bakalım.